Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte hani oyunun ilk görevi olan karlı bir tane map var ya, Michael falan vuruluyor. Hatırlıyor musunuzdur, böyle illa zorunlu yapmamız gereken o görev North Yankton. Yani oraya online'da gideceğiz arkadaşlar. Bildiğiniz üzere Cadılar Bayramı geldi ve Cadılar Bayramı'nda da şu an orada bir e, hayatta kalma mücadele görevi de geldi arkadaşlar. Bu görevi kullanaraktan oraya normal bir şekilde free modda gidebileceğiz. Tabii ki de görev eşliğinde gidebileceğiz. Tek kişi de gidebilirsiniz. Arkadaşlarınız varsa arkadaşlarınızla da birlikte gidebilirsiniz. Eğer para kasmakta sıkıntı yaşıyorsanız, yaşıyorsanız da PlayStation dört ve PlayStation beş için para paketi satışlarımız devam ediyor. Çok yakında da inşallah bilgisayarda da gelecek arkadaşlar. Öncelikle yapmanız gereken işlem. Benim adımlarımı takip edin arkadaşlar. Buradan Rockstar'a geliyorsunuz, tamam mı? Jobs, Play Job, buradan Rockstar Created. Buradan Survival'a geliyorsunuz ve bu arkadaşlar yeni gelen görevi bookmark yapıyorsunuz. Yani kütüphanenize ekliyorsunuz. Ben kareye bastım, yani PlayStation'da kareye basıyorsunuz. Bilgisayarda veya Xbox'ta hangi tuşsa bu bookmark tuşu, ona basıyorsunuz ve bunu görevi ekliyorsunuz kendi şeyinize, e, kütüphanenize. Ondan sonra da arkadaşlar buradan misyonu geliyorsunuz. Misyondan da bir tane görev eklemeniz gerekiyor. Bu görevde nedendir bilmiyorum. Sadece bu görev çıkıyor arkadaşlar. Bu görevi de bu şekilde bookmark yapmanız gerekiyor. Normal şartlarda herhangi bir misyon olur ama siz bunu yapın çünkü bende bu çıktı. Hani herhangi bir misyon gerekli. Peki neden herhangi bir misyon gerekli diyeceksiniz. Çünkü arkadaşlar görev içinde görev gibi bir şey yapacağız ve uçan motorumuzla bu, e, dediğim karlı map'e gidebileceğiz. Eğer uçan motorunuz yoksa arkadaşlar herhangi bir şekilde görev içerisinde helikopter veya uçak bulmanız gerekiyor. Haberiniz olsun. Bu şekilde iki tane görevi kütüphanenize ekledikten sonra playlist oluşturacağız. Create'e geliyoruz. Önce arkadaşlar bookmark job'a gelin, tamam mı? Buradan ilk olarak nerede bizim o hayatta kalma görevi? Bak gördün mü? Görevin adı bu. İlk olarak bunu ekliyorsunuz arkadaşlar playlistinize. Ondan sonra çıkın. Buradan da kütüphanenizin altındaki var ya, bak bu Regentry bir şey yazıyor. Buraya gelin arkadaşlar. Buradan da o misyonu bookmark'taki, yani bookmark'ta eklediğimiz misyon vardı ya. Bu sefer de bunu playlistinize ekliyorsunuz arkadaşlar. Sıralama bu şekilde olacak. Önce e, survival modu, ondan sonra eklediğimiz görev. Ondan sonra arkadaşlar kaydedeceğiz. Şimdi kaydedeyim ben. Siz burada göremezsiniz ama ben şuraya yazıyı yazayım. Ne yazalım? North yazalım. Tamam. Kaydettik. Kaydettikten sonra arkadaşlar My Playlist, buradan görevi başlatıyoruz. Daha doğrusu playlist'i başlatıyoruz. Tek kişi yapabiliyorsunuz. Arkadaşınız varsa arkadaşınızla da yapabiliyorsunuz. Hani oraya gittiğiniz zaman herhangi bir şey yok. Hani gitmek <laughs> istiyorsanız, hani oraya gezmek istiyorsanız diye size gösteriyorum arkadaşlar. Burada görevi direkt başlatabilirsiniz. Herhangi bir ayar vesaire yapmanız gereken herhangi bir konu yok. Görev başladıktan sonra kendimizi öldüreceğiz. Kendimizi öldürdükten sonra otomatik olarak hayatta kalma oyunu olduğundan dolayı görev başarısız olmuş olacak ve sıradaki playlist'te oyun moduna bize atacak arkadaşlar. Kendinizi öldürebilmeniz için de Sticky Bomb idealdir yani. Hani başka şey de kullanabilirsiniz ama tabii ki de Sticky Bomb'la da patlatabilirsiniz. Bu aşağıdaki on saniye bittikten sonra kendimizi bu şekilde patlatacağız. Şu an patlatamayız çünkü görev başlamadı. <laughs> Başlasın. Ondan sonra patlatalım. Bu her an fixlenebilir arkadaşlar. Tabii ki de bu görev kalkacak mı kalmayacak mı onu da bilmiyoruz. Bu görev de büyük ihtimalle Cadılar Bayramı'ndan sonra oyundan kalkacaktır. Evet, görev başarısız oldu. Bitti. Şimdi sıradaki playlist görevimize geçeceğiz. Burada arkadaşlar hava durumunu ayarlayabiliyor muyum acaba ya? Gecede kaldık ama neyse gece gideriz artık. Buradan da sıradaki görevi başlatıyoruz. Keşke videoyu gündüz çekseydim ama artık yapacak bir şey yok. Zaten map'i açtığınız zaman arkadaşlar o bizim North Yankton'un map'i gelecek size. Bak görüyorsunuz mu? Hani şu an herhangi bir şeyde G T A'nın kendi map'i değil bu. Burada silahçı varmış şu an. Gideriz şimdi birazdan. Vallahi burada silahçı varmış. North Yankton içinde silahçı mı varmış? İlk defa görüyorum. Şimdi buradan itibaren arkadaşlar mekanikten uçan motorunuzu çağırmamız gerekiyor. Uzun bir yol gideceğiz. <laughs> Gerçekten uzun bir yol gideceğiz. Videoyu hızlandırırım. Terabyte'dan operatörümü çağırıyorum. Oyun şu an gece on ikide. Zaman akıyor mu? Akıyor. Belki oraya gidene kadar sabah olur yani. Bakalım şimdi. Uçan motor arkadaşlar denizin üstünden gideceğiz. Yani gideceğimiz rotayı size şu şekilde göstereyim. Bir havaya çıkalım bir. Bak. Bizim havaalanı nerede? Şu şekilde arkadaşlar. Yok. Nerede lan havaalanı? Heh, bak bu şekilde dümdüz gideceksiniz, tamam mı? Havaalanına doğru kendinizi kaptırın. Hatta map'i zaten büyütürseniz şuralardan bir yerden artık başlaması gerekiyor. Bu arkadaşlar bunu, e, denizin üstüne bir yere yapmışlar. Zaten gittiğimiz zaman göreceksiniz. Böyle Minecraft'ımsı yapılar var. Hani hiç G T A'da görmüş olduğunuz gibi bir <laughs> estetik yok orada. Hani çok, e, belli yani. Hani oyuna gelmemesinin sebebi belli. Hani hiç uğraşmamışlar geliştirmek için. İnşallah doğru gidiyorumdur. Bak şurada ileride bak roket attığım yerde görüyor musunuz? Bir dağ çizgisi çıktı. Oraya doğru gidiyoruz arkadaşlar. Yani aşağı yukarı havaalanından sol yaptığınız zaman dümdüz gidin. Şu an map'in üzerinde aslında North Yankton'a geldik ama hala geleceğiz tabii ki de. Şu ilerlerde. Bakalım gidebilecek miyiz? Keşke gündüz olsaydı ama yapacak bir şey yok. Çok merakımdan acaba dağın içinden geçebiliyor muyum diye bakacağım. İnşallah düşmez aşağıya. Ha düşmedi lan. Bak dağın içinden falan geçebiliyorum yani. O derece geliştirilmemiş. Acaba burada insem ne olur? Büyük ihtimal denize düşerim. <laughs> Bak görüyor musunuz? Bak kara parçasına bakın. Bak denizin üstünde. <laughs> Bak şu an altındayım. Şu an üstümde. Kafam mafam çarpmasın şimdi ha. Bak gördünüz mü? Acaba buraya inebilir miyim ben? Yok, içinden geçiyor arkadaşlar. Az daha ileriye gidelim.
Aslında baktığınız zaman bayağı da bir... Şöyle en büyük en geniş alalım kamerayı. Bak bayağı da bir geniş bir yere yapmışlar aslında. Hani ilk görev için gerçekten aslında büyük bir yer. Gerçi hiçbirini kullanamıyoruz ama yine de görünüş açısından büyük yani. Bu çitler mitler bak hepsi yalan dolan dümen. Az daha ilerleyelim. Gerçekten büyük bir yani. Bence bayağı büyük yapmışlar. Yollar falan var ama yolda gidemiyoruz ki. Üçgene basacağım şimdi buradan denize düşeceğim. <laughs> O yüzden hiç üçgene falan basmayacağım. Şu ileride arkadaşlar bak Minecraft'ımsı evler. Bu ne lan? Harbiden bu ne? <laughs> Fotoğraf mı koymuşlar buraya? Buraya ayak basabiliyor muyuz? Bak galiba buraya ayak basabiliyorum. İniyorum. Ha bak buraya ayak bastım. Abi eve bak. <laughs> Yok G T A beş falan değil. Bu direkt G T A'nın bir. Bunun içinden geçebiliyor muyum ben? Evet geçebiliyormuşum. Hatta yok oldu şu an. Bak buralar yok arkadaşlar. Şu an insem de koşarım. Nereden itibaren başlıyor? Aa bak buradan itibaren düşmeyeyim de ha. Bak şuradan itibaren oyunu yapmışlar. Bak buradan itibaren koşabilirsiniz <laughs> burada. Gezebilirsiniz. Ama şurada yapmayın. Evin içinden geçebiliyoruz mu? Ha bak bunlar da gerçek yapı ha. Bak bak. Bunları büyük ihtimal stajyere yaptırmışlardır. Aa içinden geçti lan. Aa bak o gerçek. Demek ki şurada görmüş olduğumuz da saçma sapan bir şey. Onun da içinden geçer. Ya bu ne abi, arkam döner dönmez. Bunun, burası neresi acaba? Harbiden <laughs> fotoğraf gibi bir şey koymuşlar. Dur bakalım şunun içinden geçebiliyor muyum? Yo ama roket geçebiliyor bunun içinden. Böyle bir enteresan bir yer. Burada arkadaşlar bir dünya easter egg varmış. Mekan bu. Aslında gece gelmek de ne bileyim bir iyi mi olur acaba? Gece ışıklandırmasını da görmüş oluyoruz böylelikle. Buralar nereymiş şu an? Ha bak buralar yasaklı bölge arkadaşlar. Buraya gidemiyoruz. Bir daha deneyeyim. Yok. Şimdi ölmek de istemiyorum. Ta bir daha buraya gelmeyelim. Burası şey değil mi lan? Bak o tren çarptığı yer değil mi burası? Orası mı? Yok ya. Bak burası şey bizim görevi oynadığımız yer. Zombilerle savaştığımız yer burası. Burası bir kilise. Aslında gece gelmem iyi oldu ha. Işıklandırmalar falan da var bak. Daha da gidiyor. Abi bayağı büyük. Harbiden bayağı büyük.
He, o tren yeri burası arkadaşlar. Bak ilk görevde geliyoruz. Burada sinematik. Burada çat. Araba vuruyor. Bak arabanın lastik izleri duruyor bak. <laughs> Bak arabanın lastik izleri. Araba buraya çarpıyor. Ondan sonra buradan sövüyor. Senin yapacağın işe sokayım diyor. O da ben senin yapacağın işe sokayım diyor. Burada sniperlanıyorlar. Sonra Trevor buraya pusuyor. Gelin lan diyor. Hepinizi diyor. Buradan ateş ediyor. O değil de burası niye böyle yılbaşı şeklinde süslenmiş? Evin içinde de ağaç var ha. Girebiliyoruz mu içine? Ya video fazla uzatmak istemiyorum ama hani ben de ilk defa <laughs> geldiğim için meraklı meraklı bakıyorum. Uçan motora gezeyim de aşağıya düşmeyeyim şimdi. Yani arkadaşlar burası böyle bir yer. Hani ne bileyim gelirsiniz burada yapacak bir şey yok. Açıkçası hani herhangi bir görev vesaire yok. Bol bol burada easter egg varmış. Hani yumur şey varmış. Hani ee, oyunların yaptığı işte şuraya bir şey koyuyor. Bunun anlamını falan, anlam ve önemi gibi gibi saçmalıklar yani hani. Burası zaten bizim ilk savaştığımız yer. Buranın içine giriliyor mu? Yok, samanlık zaten. Buradan Trevor böyle kaçıyordu. Buradan bir tane polis kadını madını itiyor muydu? Bir şeyler oluyordu. Buradan buraya mı kaçıyordu lan? Yok, soldan kaçıyordu galiba. Galiba buradan böyle koşup gidiyor. Peki bizim o ilk hapishaneyi soyduğumuz yer neresi abi? Yolu takip edersek. Yolu pek takip edemeyeceğiz gibi sanki. Yok mu yol? Yani yol burada yok şu an ama. Ha bak bu şey de burada. Ayıcık. Ama sonuç olarak biz şu şekilde gideceğiz. Dur bakayım hapishaneyi görebiliyor muyuz acaba? Şu ne? Bir şey yok orada. Şuradan bir gidelim bakalım. Harbiden çok büyük ha. Baksana. Yani yarısı şu an yok ama. Map'ten takip ediyorum şimdi yolu. Belki ileride bir şeyler çıkar. O hapishanenin oraya gidebiliyor muyuz acaba? Galiba yok. Şu ileride bir ışık var ama. Şurada. Bir bakalım bir. Kara parçası var mı? Yok. Büyük ihtimal hapishane burası arkadaşlar. Yani o soyduğumuz yer var ya, hapishane diyorum. Banka mı soyuyoruz ilk başta? Burası o arabanın kaçtığımız arabanın beklediği yer olabilir belki, bilmiyorum. Şu an burada map yok. Veya başka bir yer mi? Buraya ayak basabiliyor muyuz? Yok. Ama bayağı büyük. Harbiden bayağı büyük yani. Gerçekten bir G T A beş map'i de burada var gibi sanki. Baksana abi. Hep boş tarla ama yine de bir şeyler var yani arkadaşlar.
Bir yapmışlar yani, bir şey var. Bir emek var tabii ki de, suyun üstündeyiz ama ne saçma sapan bir şey lan bu. Biz de bunu başka yerde arıyoruz. Yok işte map'in dışından, işte şuradaki neyi takip edeceksiniz, gideceksiniz. Ne alaka abi, adam direkt suyun üstüne <laughs> yapmış yeri. O bankayı bulamadım yani gerçekten ama yapacak da bir şey yok arkadaşlar. Gezebileceğimiz yer belli. Hani o az önce gittiğim o savaştığımız yer. Kilisenin orası. Ve oradaki e, Trevor'ın adam öldürdüğü yer, kaçtığı yer, Michael'ın öldüğü yerler vesaire vesaire. Şuralarda falan ışık var bak, görüyorsunuz ama herhangi bir yol yok. Buraya da herhalde ayak basa, buraya basarız gibime geliyor ama. Aynen, buraya basabiliyoruz. Tren de gelmiyor açıkçası. Zaten şu an arabanın çarptığı yere geldik bak, yine lastik izleri falan. Aynen. Ya buradan sonrasına bakabiliyorsunuz tabii ki de. Bunlar falan yapılmış. Bak bu mesela, bu evi güzel yapmışlar. Hani normal G T A beşte de bunu görebilirsiniz. Ama bazı yapılar gerçekten bayağı hani yapmak için yapmışlar. Niye? Çünkü buraya kim gelecek diye düşündüler. Ama ben geldim. <laughs> Özellikle şuna baksana abi. Hiç uğraş sıfır ya. Bak yarısı yok. <laughs> Gez gez de bitmiyor. Neyse arkadaşlar, bu videomuz da buraya kadar olsun. Bizim savaştığımız yer vesaire de burası. Şu an savaştığımız yer. Burada da bir araba izleri falan var. Her neyse. Yani bu kadar. Bu videomuz da buraya kadar olsun arkadaşlar. Gitmek istiyorsanız binip gidin yani. Ben şuradan aşağıya doğru bir uçayım bakayım. Aa, ne oluyor lan? Bak alttan görünümü de <laughs> bu şekilde. <laughs> Alttan üstten size gösterdim. Denizin üstünde uçuyoruz. Yani havaalanından sol çapraz yapın gelin. Yani burası. Ben kendimi artık bırakayım suya. Hadi haydi görüşürüz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.